Bir zamanlar, küçük bir çocuk varmış. Bu çocuk, konuşmayı çok severmiş ama bazen ne konuştuğunu pek düşünmezmiş. Derslerinde, oyunlarında, hatta yemek yerken bile boş boş konuşur, gereksiz sözlerle vaktini harcarmış. Bu durum, hem kendisini hem de çevresindekileri yorarmış. Arkadaşları bazen onu anlamakta zorlanır, annesi ise onun bu alışkanlığına üzülürmüş. Çünkü her sözün bir anlamı, bir gücü olduğunu bilirmiş. Bir gün annesi, çocuğunu yanına çağırmış. "Canım yavrum," demiş, "her söz, kalbimizde bir iz bırakır. Faydasız, boş sözler kalbimizi yorar, onu ağırlaştırır. Ama güzel sözler, tıpkı bir ilaç gibi kalbimizi onarır. İnsanlara huzur verir, onları mutlu eder. Tatlı dilli olmak, hem seni hem de etrafındakileri güzelleştirir." Çocuk, annesinin sözlerini dikkatle dinlemiş. Denemeye karar vermiş. O günden sonra, konuşmadan önce biraz düşünmeye başlamış. Acaba bu söz faydalı mı, yoksa boş mu diye kendine sormuş. Arkadaşlarıyla konuşurken daha nazik, daha anlayışlı sözler seçmiş. Öğretmenine teşekkür etmiş, oyunlarda arkadaşlarını cesaretlendirmiş. Çok geçmeden, büyük bir fark hissetmiş. Arkadaşlarıyla daha iyi anlaşıyor, oyunları daha keyifli geçiyormuş. En önemlisi, kalbinin hafiflediğini, içindeki huzurun arttığını fark etmiş. Boş sözlerin kalbi yorduğunu, güzel sözlerin ise kalbi onardığını kendi deneyimiyle öğrenmiş. Artık dilini güzellikle süslemeyi, her sözü özenle seçmeyi biliyormuş.